Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan şöyle demiştir: Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıkta oturuyordu. Yanına biri gelip “İman nedir?” diye sordu. “İman, Allah'a, meleklerine, Allah'a mülâki olmaya, peygamberlerine inanmak, kezâlik dirilmeye inanmaktır” cevabını verdi. “Ya İslam nedir?” dedi. “İslam, Allah'a ibadet edip ona şerik ittihaz etmemek, namazı ikame ve farz edilmiş zekatı eda etmek, Ramazan'da da oruç tutmaktır” buyurdu. Ondan sonra “Ya ihsan nedir?” diye sordu. Allah'a sanki görüyormuş gibi ibadet etmendir. Eğer sen Allah'ı görmüyorsan şüphesiz O seni görür buyurdu. Kıyamet ne zaman dedi. Bunun üzerine buyurdu ki: Bu meselede sorulan, sorandan daha alim değildir. Alametlerini sana haber vereyim. Ne zaman cariye sahibini doğurur, kimidikleri belirsiz deve çobanları bina kurmakta birbiriyle yarışa çıkarlarsa, kıyametin vakti Allah'tan başka kimsenin bilmediği beş şeyden biridir. Ondan sonra Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem, kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi şüphesiz yalnızca Allah katındadır. O yağmuru indirir, rahimlerdekini bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini bilemez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Ayeti kerimesini tilavet buyurdu. Sonra gelen adam arkasını döndü gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onu çevirin diye emrettiyse de izini bulamadılar. Bunun üzerine buyurdu ki, İşte bu Cibril'dir. Halka dinlerini öğretmek için geldi.